Gonca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın canım?
İyiyim, siz?
Ben de heyecan var sende.
Evet var, <laughs> biraz titriyorum.
Fark ettim, fark ettim.
İsmini anlamadım.
Gonca.
Yonca.
Gonca.
Gonca. Gonca Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nereden geliyorsunuz?
Türkmenistan'dan geliyorum.
Aa, Türkmenistan.
Türkmenistan.
Evet.
Evet, hoş geldiniz. Ama İstanbul'da yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, 2 aydır buradayım. Yeni geldim zaten.
2 aydır.
Evet.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Gelip gitmişliğim var. 2 günlük falan öylesine geliyorduk tatil için ama kalmıyordum.
Peki gelme amacınız sorabilir miyim? 2 aydır burada ne yapıyorsunuz? Çalışma?
2 aydır çalışıyordum. Bir haftadır çalışmıyorum.
Ne iş yapıyordun canım?
Çarşıda, dükkanda çalışıyordum.
Dükkanda çalışıyordun.
Evet. <laughs> Evet.
Şimdi çalışmıyorsun.
Yaşınız kaç?
23 yaşadım, 24'e gidiyorum.
Burada yalnız mı yaşıyorsunuz?
Yok, ablamla beraber. Zaten ablamla geldim.
Evet, ablası da burada, Goher. Hoş geldin. Nasılsın?
Ay kızardım.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ablası mısın?
Evet ablam.
Aa, sen de Türkiye'de misin?
Evet, burada çalışıyorum ben.
Burada çalışıyorsun.
Kargo işinde.
Çok güzel. İkiniz mi yaşıyorsunuz beraber?
Evet.
Abla kardeş.
Evet.
Ne düşünüyor Gonca Ali için? Ne hissediyor?
Ya her gün izliyor, izleyemediği zamanlarda internetten bakıyor, izliyor.
Hiç kaçırmadan.
Evet.
Aa, hoşlanıyor bayağı o zaman.
Yani.
Sen ne düşünüyorsun Ali hakkında?
Bilmiyorum, inşallah olur.
İnşallah olur. Peki.
Kızardım.
Kızardı, kızardı.
<laughs> Sıcaklığı hissediyorum.
Hangi sıcaklığı?
<laughs> Yanaklarım yanıyor şu an.
Heyecan var tabii.
Evet, çok heyecanlıyım.
Biraz kendinizden bahsetseniz.
Siz sorun, ben anlatayım.
Günlük neler yapmayı seversiniz?
Nasıl geçiyor hayatın genel olarak?
Hayalleriniz nedir mesela? Ne yapmaya?
Ah, güzel soru.
Hayallerim ya. Mutlu olmak, güzel bir yuvam olsun.
Mutlu ol. <clears throat> Pardon.
Çocuk sahibi olmak ağzından. Öylesine yani çok bir şey istemiyorum hayattan.
Evli, mutlu, çocuklu olmak istiyor.
Evet.
Kıskançlık.
Çok kıskancımdır. Akrep burcuyum. Akrep burculuğun hep özelliğini taşıyorum. Yani
Ben burçlar hakkında hiçbir şey bilmediğim için
Böyle derler. Akrep biraz kıskanç derler.
Kıskancım, evet.
yani aşırı kıskançsınız, öyle anladım.
Aşırı değil tabii. Ama sevsem kıskanırım tabii ki de. <laughs>
Peki böyle tartışmayı sever misiniz? Hiçbir şey olmadan küser misiniz?
Hayır. Ne alaka? <laughs>
Yani oluyor, öyle insanlar da oluyor.
Yok.
Sıkıldığından kavga ediyor. Hiçbir sorun olmadan büyütüp, küçük bir sorunlar büyütüp daha kadar yapıyorlar.
Ya insan sevse sevdiğin insandan hiç sıkılmaz bence. Bunu almaz. Öyle diye düşünüyorum.
Doğru. Seviyorsan niye sıkılasın, değil mi?
Evet.
Ama tabii bir evlilikte de önemli şeyler var.
Daha önce evlilik
Monotonluğa düşmemek, ilişkiyi canlı tutmak, değil mi? Sürprizler yapmak, kendinize dikkat etmek.
daha önce evlilik yaptınız mı?
Yok, hayır, hiç evlenmedim.
Veya herhangi. Ama böyle söyleyeyim, hani diyor ya sıkılmak. Zaten kıskançlık başta oluyorsa kıskançlıktan tartışma yaranıyor. Tartışıyorsun. Demek ki tartışmayı da seviyorsun o zaman. Hani kıskanç insan illa kıskandığı için konuşurken illa tartışır.
Tartışmam ama konuşurum. Söylerim direkt. O konuda dobrayımdır.
Peki heyecanlı da zaten Gonca. Açalım mı Ali paravanı?
Tamam, olur.
Buyursunlar efendim.
Benim yolumsa sana doğru dolandı durdu. Çıkmaz bir sokakmış meğer, dönülmez oldu. Dik yokuşlar, uçurumlar, anlaşmazlıklar pusu kurmuş önümde. Kurtar desem de, sen vazgeçsen de, dönüp gitsen de sevgi mahkum elinde. Oh, oh.
Evet, beni ne kadar izlediniz?
Bayağıdır izliyorum.
Bayağı ne kadar, kaç zaman oldu?
Geldiğimden beri izliyorum.
2 aydır izliyorsunuz.
Evet.
Yani çok böyle aşık olarak mı geldiniz? Yok sadece...
Yok, beğeniyordum. Yani düzgün çocuksunuz. Yani kendime yakıştırdım, onun için geldim.
Ya ben geldiğiniz için çok teşekkür ederim ama maalesef kararım olumsuz.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Dur, seyirciden tepki var Ali. Seyirciyi temsilen Şaduman abla <laughs> konuşacak.
Ver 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 diyor mikrofon.
Şazuman abla bir şey söylemeden ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben de çok kötü oluyorum, inanın bana. Hani bir şey hissetmiyorum.
Biliyorum biliyorum, ben senin sıkıntını anlıyorum yüzünden o anlardaki.
Karşı taraf o belki yoğun hislerle gelebilir. Ben de üzülerek söylüyorum. Burada belli etmiyorum. Belki şey de düşünüyorum, hatta günah mı kazanıyorum ama
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
bu bir taraflı, ben bir şey hissetmiyorsam ben nasıl çaya çıkayım?
Hayır canım, öyle bir şey yok tabii ki.
Nasıl bir şeyler yapmaya çalışayım?
Peki Ali'cim bir şey söyleyeceğim. Böyle güzel bir genç kıza nasıl bir şey hissetmezsin sen? Ne kadar güzel, fevkalade.
Demek ki güzellik, demek ki her şey güzellik değil.
Ama ya anlamadım ben seni. Geldiğinden beri hiçbir kimse şu kalbini tıklatamadı mı?
Oldu ki zaten ben burada çıktım, gelmedi talebim. Bende oldu bir sürü. Siz ki burada her gün siz ki buradasınız.
Evet, iki kere yaşadı onu, Allah'ı var yani gerçekten.
Bunlara şahit oluyorsunuz.
İki kere biz mesela hani bütün her şeyi teferruatla anlatmıyoruz size ama gerçekten o iki tane üst üste hani gelmedi ya talibi, geldiler ertesi gün. Hoşlandı Ali onlardan, bizde de paylaştı.
Ama Zuhal Hanım hoşlanmayacak bir genç kız mı?
Ama hanımefendiler gelmedi. Yani orada büyük talihsizlik oldu.
Ben başka bir şey söyleyebilir miyim Zuhal Hanım?
Efendim Demir abi.
Ali, olumsuz demen için aranızda geçen sohbetten senin tatmin olmamış gerekiyor. Tatmin olmamış gerekiyorsun. Yani rahatsız eden bir şey mi oldu? Mesela atıyorum bir soru sorduğunda cevabını alamadın mı? Ya da bir dakika tamam. Yani böyle bir hanımefendiye hayır demek için senin o zaman kalbinde başka biri var yani.
Evet bence de.
Aa! Bir saniye. Bir saniye pardon. Gonca sen mi dedin bence de diye?
Evet.
Ah, sen de böyle düşünüyorsun.
Şimdi yani göz var, nizam var. Ya bir şey ya sana ne? Ha tamam sen tartıştığına göre o zaman demek ki bir şey var yani hala. Sen burada deminden beri dır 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 kendi kendine konuşuyorsun. O zaman
Öyle demeyelim.
tamam demek ki bir şey var. Yani şimdi bizi ekran başında izleyenler diyor ki Ali de bu kadına hayır dediyse o zaman Ali'nin gönlünde biri var diyor.
Mikrofonsuz konuşmayın. Gamze'ye verin mikrofonu. Ne söyleyecek?
Herkes aynı düşünüyor.
Kim diyor mesela onu?
Ekran başında bizi izleyen tüm Türkiye ya da dünya.
Belki elektrik alamadı, belki hoşlanmadı. Kendisi de söylüyor zaten. Kendisi de söylüyor zaten paravan açıldığında benim elektrik almam lazım, hoşlanmam lazım ki devam edeyim diyor.
Senden almış mıydı mesela?
Bilmem. <laughs> Almıştı bence.
E niye olmadı o zaman?
Orada ol.
Benden taraf olmadı.
Kim yaptı? Kim yaptı sana haksızlık?
Ali burada bana haksızlık yaptı ya. Unuttunuz mu? Ne çabuk unuttunuz? Ben unutamıyorum.
Efendim? Sen bana mı dedin öyle?
Hayır.
Gamzeciğim, Zuhal Hanım,
<laughs> Seyircilere söyledim. Yani siz
Ha.
Gamze'den Ali Bey elektrik alsaydı Gamze orada mı otururdu?
konuşuyoruz ya.
Ben de onu çözmeye çalışıyorum.
Anlamadım.
Demek almadı.
Şimdi bence burada Ali neyse onu söyleyen, neyse öyle davranan biri. Zaten aklında ya da kalbinde biri olsa bunu söyler. Keza zaten durumları olmuştu ve kafasından geçen durumlarını söylemişti. Geçmişe bakarsak. İçinde bir şey olsa zaten söylüyor. Elektrik alamamış ya da bir şey olamamış ya da bir şey hissedememiş.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Ama ben artık şunu çok merak ediyorum. Sana şunu sormak istiyorum. Madem sana haksızlık yaptıysa Ali, niye onu bu kadar savunur oldun?
Ben onu savunmuyorum ki şu an.
Niye o zaman niye o zaman çaya gitmesin, onu yapmasın, bunu yapmasın diyorsun?
Talibiyle ilgili yorum yaptım sadece.
Sen Ali'yi unutamadın mı?
Anlamadım. Aklımda Ali yok ama duygularım için aynı şeyi söylemediğimi daha önce de belirttim.
Ya da sen duygularını
Bu zamanla geçecek bir şey.
o zaman burada seni izleyenler, ya da sana gelenlere sen çok büyük haksızlık yapıyorsun.
Bana gelenler bunun bilincindedir zaten. Ben yayınla
Peki konumuz Gamze değil zaten.
Yani.
da konuştum.
Ali'nin son kararını bir kez daha sormak istiyorum.
Evet, maalesef.
Peki.
Üzülerek söylüyorum.
Peki Ali yerine geçiyor.
Nereye geçeceğim?
Devam edeceksin.
Bilmem.
İstiyorsan edebilirsin.
Olur aslında.
Olur aslında diyor. Peki hoş geldin. Bak hemen orada yerimiz var. Hanife abi de yardımcı oluyor zaten. Geç.
Sen yoluna, ben yoluma, çok mutluyum.